Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün ben sizin için uzun zamandır beklediğiniz slime çorbasını yapacağım. Çünkü slime'larımız birikti ve hatta kaplarım bitti benim. Son zamanlarda o kadar çok kaplarımız azaldı ki bakar mısınız, poşetledim falan artık yani. Şimdi hemen başlıyorum hiç sizi bekletmeden arkadaşlar. Şuraya kabımı aldım. Sırayla slime'larımı açacağım. Nereden başlayayım? Şuradan başlayalım hadi. Bu bayağı büyük gözüküyor bu slime. Buradan başlayayım istedim. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Bu galiba şey, yani yanlış hatırlamıyorsam Elmer's, ay bunun üzerine kapak düşmüş. Heh. Elmer'sli slime mı acaba? Bu ne tuhaf bir slime böyle. Sanki kurumuş gibi ama kurumamış gibi de. Bu ne böyle? Huu, kurumuş arkadaşlar. Bu Elmer's yapıştırıcılarla yaptığım slime benim anladığım kadarıyla. Evet, geldiği kadarını döktüm. Daha ilkten yapıştı ellerim zaten. Gitti. <laughs> Daha başlarken yandım yani. Şimdi şurayı açalım bakalım. Sanki bu değişik bir slime. Kurumuş mu üstü? Bir şey olmuş yani. Bakalım şuradan şöyle. Aa, gidiyordu az kalsın arkadaşlar. Wow, bu normal bir slime'mış ama of. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar renge? Huu, çok güzelmiş rengi gerçekten. Şöyle koyuyorum. Şimdi bunu açalım. Bakar mısınız? Ta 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 tam, ta ta tam. İşte bu. Böyle slime'lara bayılıyorum. Böyle kabın e, şeklini alıyor ya hani. Siz en çok hangi slime'ları seviyorsunuz arkadaşlar? Mesela bu şu an çorba içerisindeki slime'ların hangileri ya da hangi görüntüsü daha çok hoşunuza gidiyor? Of, şuna bakın arkadaşlar. Pürüzsüz bir slime yine. Bakın kesin bunun da altı öyle gelecek dedim ve geldi. Hop, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum bu slime'ları. Bu arada Fatih yok. Ondan kaçtım. Slime çorbası yapıyorum. Görünce sinirlenecek. Geçen defa benim slime'larımı kullanmıştı, hatırlıyor musunuz? Oo, çok güzel olmuş gerçekten arkadaşlar. Ama bu kopuyor birazcık. Kopmalı bir slime. Değişik olmuş bu. Sonra ne kadar çok slime'ım varmış ya. Gerçekten çok fazlaymış. Buna sığmayabilir şu anda. Yine çok güzel kıvamlı bir slime ve kırmızı arkadaşlar. Şu renge ve şu pürüzsüzlüğe bakar mısınız? Bayılıyorum şu duruma. Evet, onu da attım. Ne kaldı ne kaldı diyeceğim. Şurada şunlar kaldı. Şuradan başlayayım bir dakika. Şu neydi, şu neydi, şu neydi?
Çok mu hızlı gittim? Au! <laughs> Bu birazcık cıvık bir slime. Bakalım toplanacak mı? Yani toplanıyor ama ve lakin birazcık cıvık. Şimdi bunu ters çevireceğiz birazdan. Ondan sonra cup dökeceğim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakalım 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 bakalım. Bu ne? Beyaz. Aa, bu slime'ı tanıyanlar var mı aranızda? Bilin bakalım bu beyaz slime'ı kim yapmış olabilir? Kim yapmış olabilir? Boyayı kim alamamış olabilir arkadaşlar? Ay aa, içerisine döktüğüm minicik şeylere bakar mısınız? Güya pul çıkmıştı. Bu Fatih'in slime'ı çok iyi hatırlıyorum. Pulları falan dökmedi yani. Sonuç burada gördüğünüz gibi iki tane pul dökmüş. Onlar da en altta kalmış zaten. Şaka gibi Fatih. Evet, beyaz slime görseniz bir yerde bilin ki o Fatih'indir <laughs> arkadaşlar. Hiç şaşırmaya lüzum yok yani, gerek yok. Evet, bunu da açıyorum. Wow. Wow. Sese bakar mısınız? Köpük köpük olmuş. Bu ne arkadaşlar? Altında da bir slime var bunun. Oo, gelmedi. Oo, altı böyle ne denir? Alt sertleşmiş iki slime bu galiba. Evet. Bu kavanozda, yani bu kapta iki tane slime varmış. Ay, kopardım. Birisi alta koyulmuş galiba. Birisi üste. Bazen öyle ben iki slime'ı üst üste atıyorum kap bulamayınca veya işte hani birini sevip birini sevmeyince falan. İkisi bir işe <laughs> yarar diyorum. Ve son yaptığımız iki slime arkadaşlar. En son slime'larımızı poşetlemiştim çünkü. Bakar mısınız? Aa, bir dakika. Heh. Şöyle. Bu slime'ı ben yapmıştım. Bakın. Patladı bütün köpükleri. Oo, çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Pürüzsüz. Pürüzsüz. Düşürdüm. Düşürdüm. Şov yapacaktım. Düştü gitti. Evet, taşıyor. Taşıyor slime'larım. Sonuncusunu da dökeceğim. Ama çok güzel olmadı mı böyle taşarken? Ben size şöyle tutayım da bir dakika. Heh, şu en sona yalnız bir şey diyeyim, bilerek yapmadım ama şu an çok mutluyum. Şu Fatih'in bayıldığım turuncusu. Bu slime'la oynamalıyım. Geçen gün bana oynatmadı. Şu renge bakar mısınız ya? Bu nasıl bir renk? Of, çok güzel bir slime'dı bu ya. Bayılmıştım bu slime'ın rengine ben geçen günde. Hoppa, ama kıvamı sanki birazcık kötü olmuş. Fatih yaptı ya, o yüzden arkadaşlar. Oo, ellerimi boyadı. Aa, taşıyor slime'larım, taştı arkadaşlar. Slime'larım taşıyor. Taşıyor, taşıyor, taşıyor. Hemen topluyoruz arkadaşlar. Bir saniye, hemen şuradan şöyle toplaya toplaya geliyorum. Toplayacağım tabii ki de. Gel buraya bıdık seni bıdık diyor Fatih normalde. Ben de onun yerine bugün bıdık demek istiyorum. Huu, Nasıl karıştıracağım ben bunu ya? Çok fena oldu burası. Oo, döksem mi arkadaşlar kaptan ya? Devam mı etsem kapta bilemedim. Şu an çok kararsızım. Şöyle yapmak istiyordum aslında kapta da o kadar <laughs> çok doldu ki şuna bakar mısınız? Yapamıyorum. Yaptım aslında ya. Hiç of. Evet, geliyor. Böyle karıştırmak istiyordum bu sefer. Çok güzel karıştırdım. Gerçekten <laughs> kendimi tebrik ediyorum. Oo, alttan yalnız mor simliler falan çıkıyor. Henüz. Şu elimi de şuradan bir kurtarabilirsem aslında iyi olabilir. Heh. Şu ellerimi birazcık bir temizlesem <laughs> aslında karıştıramıyorum. Heh. Oo arkadaşlar böyle gitmeyecek ya. Gerçekten böyle gitmeyecek. Ben bunu devireyim bence. Şöyle dökelim hatta bakın. Bu anlara siz de şahitlik edin. Of, çok güzel oldu ya. Bayıldım. O kadar bir şey söyleyeyim mi? Bu slime çorbaları böyle çok ağır oluyor. Hiç de oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama inanılmaz ağır oluyor. Bununla oynamak bile çok zor biliyor musunuz? Bakar mısınız şuna? Evet, yapışıyorum hala. Bu arada masada kıpırdaşıp duruyor. Kıpraşıp kıpraşıp duruyor. Ama renk çok güzel olmadı mı? Umarım böyle kalır. Şimdi gerçekten karıştırabiliyorum artık. Çünkü şey, hmm, ismini söyleyin. Kaptan çıkardığım için yer yeterli şu anda. Evet, ellerimi de temizleyebiliyorum artık yavaşça. Şöyle mıncıklaya mıncıklaya gidiyorum. Ama gerçekten ilk defa bir slime çorbasını bu kadar çok beğendim diyebilirim. Çok güzel oldu şu an. Kıvamı da inanılmaz güzel oldu. Çok değişik değil mi şu anda? Bakar mısınız? Bakın. Oo, mis gibi gözüküyor. Gerçekten ben bayıldım arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz slime çorbam hakkında? Yorumlarınızı lütfen yazın. <laughs> Bu arada diğer kanalda ben Oyun Sesi kanalında e, oyun oynadım. Umarım izlemişsinizdir. Fikirlerinizi buraya da yazabilirsiniz izleyenler. Çok merak ediyorum. Bu sabah yayınlandı. Oo, çok güzel ya. Hala renkler çıkıyor içerisinden. Bakar mısınız? Bakın. Pembeler çıktı bu sefer de. Dalga dalga ve yine sonuç ne oldu arkadaşlar? Şaşırdınız mı? Ben hiç şaşırmadım. Tabii ki de antrasit. Allah'ım bunu bırakmak istemiyorum şu an. Gerçekten sabaha kadar böyle mıncıklayabilirim, oynayabilirim. Bir kere de açayım. Şu şekilde size. Nasıl açacaksam böyle bir slime'ı. Şuradan şöyle. Bakar mısınız?
Oo, çarşaf gibi serdim açtım kısmı. Hala ellerimde slime'lar var şuralarda. Şunları da bir alsam aslında bir yapışmasa artık bana. Gerçekten. Bunu sizce gül yapabilir miyim diyeceğim de yapamam herhalde. Yani bu kadar <laughs> büyük bir slime'ı gül yapamam diye düşünüyorum ama denesem mi arkadaşlar? Slime çorbası gülü denesem mi? Durun bir dakika. Oo, şuna bakar mısınız? Kalkmıyor ki yerinden. Bakın. Şöyle yapmayı bir deneyeyim bakalım. Oo, yaptım. Yaptım sayılır. Yani tam mükemmel olmadı ama kolay mı slime çorbasıyla gül yapmak? Hala içerisinden yeşiller, pembeler çıkıyor ama sonuçtaki gri de kötü olmadı bence. Ben sevdim bu tonu. Yani bunu da saklayacağım bu arada. Bir önceki slime çorbasını da sakladım. O da duruyor. Sonra slime çorbalarından da çorba yaparım belki en son bittiğinde. Deneyeceğim yani. Hep beraber izleriz. Bakın. Hop. Kalkmıyor arkadaşlar. Ağırlığını göstereyim size. Ne kadar e, ağır olduğunu anlayın sizden. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için, benimle beraber slime çorbasına eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çorbamı beğendiyseniz eğer, bunun adı çorba kaldı arkadaşlar. Keşke buna başka bir isim bulsak. Fikriniz var mı ya? Bazen düşünüyorum, slime çorbasına başka ne diyebiliriz? Yani bu videonun başka bir adı olabilir mi diye. Bulamıyorum. Sizler bulun bakalım. Eğer siz bulursanız ben onu kullanacağım bir dahaki sefere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.